Akçakale Ekinyazı'da devreye aldığımız 20 beygir tesisin kontrolüne geldik. Sistemimizde verim kaybı var mı yok mu? Arıza var mı yok mu? Ona bakacağız. Hacı abi başlatabilir misin abi? Suyun akışına bakacağız. Ölçümleri alacağız. Evet, 20 beygir olmasına rağmen muazzam bir su. Şöyle. Allah utandırmaz. Kapatalım abi. Panellerin yüzeyi bu şekilde olmasına rağmen verim kaybı her bacakta 25 amper çekiyor. 50 Hz'e çalışıyor aşağı yukarı. Maşallah. 20 beygir tesisimizin kontrolüne geldik. Paneller çok kirli. Bu arada Akçakale'de fırtına yaşamış. Toz fırtınası. Çiftçimize de tekrardan hayırlı olmasını diliyorum. Hacı abi memnun musun?
Memnunuz.
<laughs> Allah razı olsun. Yani suyundan, tesisin kurulumundan.
Memnunuz.
Allah razı olsun, baş göz üstüne.
Memnunuz.
Tekrardan hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.
Sağ olasın. Pusula Solar Enerji. Şimdi topraklamalar dahil hepsini attık. Çelik galvaniz kullandık. Tesisimiz bu şekilde. Müşterimize tekrardan hayırlı olmasını diliyoruz.